Herkese sıfırdan BP bölüm 6'dan merhabalar arkadaşlar. Bu bölümde istediğimiz her şeyi yaptık. Lafı fazla uzatmak istemiyorum. Videoyu sonuna kadar izleyip like atıp abone olmanız benim için çok önemli. Şimdi videoya geçelim. Gece yatmadan önce bu pazar kurmuştum arkadaşlar. Artı bir high class itemler için. Bir adet Iron Impact atılmış 750K'dan. Bir adet Iron Bow kaç? 400K'dan Iron Bow. Pardon, 450K'dan Iron Bow, 400K'dan da şart atılmış arkadaşlar. Bayağı ucuza kurmuştum pazarımı. Yalnız çok uzun süredir pazarda. Cidden hani gece yatmadan öncesinin de öncesinde kurduğum pazarı. 14M 760K XP gelmiş. Siz hesap edin ne kadardır karakter pazarda. Günlük ilk direk hakkıma girdim arkadaşlar. Bu direki bitirdikten sonra burada çıkan ilk kuşu da kestim bu sefer döne döne. Yaklaşık 5M kadar bir XP verdi. Bunu kesemiyorum. Bu biraz hızlı ve seri vuruyor. İlk ikimizden sadece Warrior çitin bileklik attı ama int bonuslu. O yüzden çöp, yani hiçbir şey atmadı diyebiliriz. Drakilerden bugün hiçbir drop alamadık arkadaşlar. Şimdi Kaos'a giriyorum. Umarım Kaos iyi geçer. Kaos'ta 6. olduk arkadaşlar. Yeşil kutu alıyoruz. Bir kısa araya girmek istiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz kanalımız çok yeni. Buna rağmen ortalama 1000 izleniyoruz. Ve cidden bu benim için çok tatmin edici bir sayı. Sadece sizden abone olmanızı rica ediyorum. İzleyicilerimizin %85'i abone olmayan kullanıcılar arkadaşlar. Sizden tek ricam bu. Lütfen kanala abone olun. Sayımızı bilelim. Artsın, daha fazla kitleye ulaşalım. Ve videolarımız daha fazla görüntülensin arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ederim. Abone olmayı lütfen çok görmeyin. BDV'ye girdik arkadaşlar ve kazandık. Bugün bir yeşil bir kırmızı kutuyla başladık bölüme. Şimdi ne yapacağız ben de bilmiyorum. <laughs> Bir bakalım. Arkadaşlar yeni bir ticaret girişimi içerisindeyiz. Artı 5 FP alıyorum. Bunları artı 7'ye basıp satacağım arkadaşlar. 5 parçada bankamda var. Az önce almıştım. Göğüslükleri 300K'dan alıyorum. Diğer tüm parçaları 200K'dan alıyorum. Ve bunların artı 7'sinin fiyatları göğüslük için 3M 200K. Diğer tüm parçalar için de 2M 100K 200K arası arkadaşlar. Bunları upgrade yapacağım. Eğer şanslıysak cidden çok temiz bir kar yapacağız arkadaşlar. Ve seri alıyorum. Seri atılıyor burada. Çok fazla XP kasan arkadaş var Rogue'ye. Ve pazara atıyorlar. Yaklaşık bir yarım saat oldu. Burada 6-10 parça var. 5 parça da bankamda var. 15 parça kadar bir FP topladım. Biraz daha toplamayı düşünüyorum. Arkadaşlar şimdi güzel bir ticaret yaptım. Ne yaptım? Hemen gösteriyorum. Artı 5 FP set. Bir sürü FP set aldım. Kaç set aldım bilmiyorum. Bir seti 1M 100K'dan aldım. Üzerimde 26M para vardı. 13M para harcamışım bunlara. Bakalım kaç setmiş, ben şimdi size söyleyeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tam 12 set FP'miz var arkadaşlar. Bunlar için tanesi 1M 100K harcadık. Yani 13M 200K harcadık. 9M 600K'da kağıt masrafımız oluyor arkadaşlar. Şimdi 13M 200K ile 9M 200K'yı topladığımızda toplamda 22M 800K kadar bir masraf yapmış olacağız. Ve biz nasıl kâra geçeceğiz? Hemen onu hesaplayalım. Eğer tüm setlerden bir tane artı 7 çıkarsa, ki bunun fiyatı göğüslüğe ve diğer şeylere göre değişiyor arkadaşlar. Göğüslüğün fiyatı 3M 200K, diğerlerinin fiyatı 2M 200K. Biz ortalama 2.5M'den hesaplayalım. Her setten bir tane geçerse tam 30 M'imiz olmuş oluyor. Yani 4M kar yapmış oluyoruz. Eğer her setten bir tane geçerse 12 tane artı 7 FP'miz oluyor. Bu en kötü olasılık olarak bakıyorum. En kötü olasılıkta 4M kar yapmış olacağız. 17 tane geçerse 42M 500K kadar elimize bir para ulaşacak arkadaşlar. Yani kaç M kar yapmış olacağız? 16M civarı bir kar yapmış olacağız. Umarım 17 veya daha fazla elimize geçer ve bunlardan güzel bir kar elde ederiz. Şimdi üstüme 3 tane set aldım. Bakalım 3 tane setten kaç tane geçecek? Umarım minimum 5 veya 6 tane geçer diye ümit ediyorum. Şimdi kaç tane alacağım? 15 tane artı 6 için alacağım. Bir hepsini artı 6'ya basacağım. Sonra geri kalan kağıtlarımı da alırım. Arkadaşlar bildiğiniz gibi FP almıştım. FP'lerimi 7'ye basıyorum. Bu turda DS'mi de basacağım arkadaşlar. Umarım DS'm artı 6 olur. Şöyle yollayayım. Şu anda 3 tane bastık. Artı 7 FP. Sanırım dördüncüsü de geldi bu tur. Evet. Beşinciyi basıyorum arkadaşlar. Biraz sarı yanmasını bekliyorum bu arada. Yandı. İtemimiz geçti mi? İtemimiz geçiyor ve göğüslük çok güzel oldu. Şimdi DS'ye geldi sıra. Umarım DS'miz artı 6 olur. Bastım ve geçti arkadaşlar. Artı 6 DS'miz hayırlı olsun. 40M kadar bir para yapıyor. Üzerimdeki FP'leri basmaya devam ediyorum. Sonucu size göstereceğim. Bakalım kaç tane artı 7 FP almışız. FP'lerimin hepsini bastım arkadaşlar. Biraz şanssız bir upgrade olmasına rağmen 4M kadar bir kar yaptık. Göğüslüklerin fiyatları 3M 200K demiştim. Bunların fiyatı da 2M 200K. Yaklaşık 4M civarı FP'lerden kar yaptık ve DS'mizi artı 6'ya bastık arkadaşlar. Direkt 40M bu yapıyor. Yaklaşık üzerimizde diğer bankadaki itemlarla beraber 75-80M arasında bir paramız olmuş oluyor hepsi satıldığı takdirde. Şimdi ben hepsini pazara koyacağım ve İlk itemimizi alacağız. Sanırım MS alacağım arkadaşlar. Pazarı didik didik edeceğim ve en ucuz item'ı elimize takacağız bu videoda. Ve arkadaşlar artı 6 DS'miz 39M'den satılmış. 3 parçada FP'miz satılmış. Tüm petler satılmış. Şimdi ben bir pazarı düzenleyip tekrar kuracağım. Herkese tekrar selamlar. Arkadaşlar üzerimizdeki birçok şeyi sattık. Şu anda 64M, 180K'ya yakın bir paramız var. Üstümüzde de 2 adet artı 7 FP göğüslük, 2 adet de kolluk ve kafalık var. Onun haricinde artı 1 Iron Bow var. Artı 1 Iron Impact'i 1.5M'den sattım. Sinek git buradan. Artı 1 Shard'ı da 850K'dan sattım arkadaşlar. Bunları da sattığımda üzerimde 71M gibi bir para olmuş olacak. Şu anda artı 1 rep EE pazarlığındayım. Güzel bir fiyata buldum. 61M teklif verdi arkadaş. Ben 59'a çekmeye çalışıyorum şu anda. 61M Vega serverı için şu anda ucuz. Pazarda ortalama 70M civarında geziniyor fiyatlar. Zaman zaman tabii daha ucuza da düşebiliyor. Ama 61M şu anda gayet iyi. Arkadaş 59'a okey olursa çok daha güzel olur tabii ki. Bakalım okey olabilecek mi? Ve 59M'den Iron Impact'imizi aldık arkadaşlar. Sonunda hayırlı uğurlu olsun. Toplam atağımız 2135 oldu şu anda. Üzerime hemen HP setimi vesaire aldım. Artık pazardan yeterince sıkıldığımı düşünüyorum. Günlerdir karakter pazarda, iş yoğunluğundan da dolayı. Şimdi bu artı 7 Iron Impact'le bakalım neler yapacağız. Ve Deva'yı kestik, kazandık arkadaşlar. Bir Silver Gem'de içindeki şeyden düştü, Deva Bird'den düştü. Tam o sırada da adamlar geldi. Şimdi de hemen BDV'ye girdim. Sonucu paylaşırım. BDV'yi kazandık. Çok güzel bir BDV'ydi. 4-5 tane price vardı. Yani çok rahat geçti o yüzden. Kırmızı kutumuzu aldık. Şimdi bunu direkt satacağım buya. Hiç uğraşmayacağım. Günün drakilerine girmeye başladım. Umarım bu sefer güzel geçer. Son girdiğimiz Draki serisi bayağı bir kötü geçmişti hatırladığınız üzere. Bakalım drop alabilecek mi? İkinci Draki'den de çıktık arkadaşlar. Bu ayaklık şeri ilk Draki'den, pedi de ikinci Draki'den aldım. Sadece üçüncü kaldı şu anda. Bu sefer mavi kutuya çok yaklaştık. Kaos kill rekorumuzu yaptık 61 kill'le. Üçüncü 64 kill'deydi arkadaşlar. Maalesef yine olmadı. Yeşil kutuyu da sattım arkadaşlar. Şu anda 14M 780K paramız var. Ve yine Narki'nin yanındayız. Shell'lerimizi kırdırıyoruz. İlkinden bir şey alamadık. Evet, ikincisinden de bir şey alamadık arkadaşlar. Her zamanki gibi. Dün 3. Draki'ye girememiştim. Şimdi onu bir tamamlayalım. Bakalım drop alabilecek miyiz? Son Draki'ye de girdik. Yine hiçbir şey alamadık.
Ve bölüm 6'nın sonuna geldik arkadaşlar. Bu bölümde güzel şeyler yaptığımızı düşünüyorum. Bu bölüm ne yaptığımızı unuttum. O kadar çok oldu ki. <laughs> Bu bölümde güzel upgrade yaptık. XP'miz %75.45 oldu. Bölüm 7'de mutlaka 75 level'ı göreceğiz. İlk defa JR kazandık ve JR'den 3 tane black, bir tane silver gem aldık. Hepsini sattım bu arada. Kaoslardan yeşil kutu aldık. BDW'leri kazandık vesaire. Şu anda üzerimizde toplamda 14M 600K kadar bir para birikti. Paramız birikmeye devam ediyor. Şimdiki hedefimiz ne olacak? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Ben artı 8 fabric set düşünüyorum açıkçası. Ya da takılardan geliştirmemiz gereken bir şey varsa onu da belirtirseniz sevinirim. Herkese iyi haftalar dilerim.